Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizinle SCP-73 konuşacağız. Birkaç arkadaş istemişti SCP-73 76 yapar mısın diye, onun hikayesini paylaşacağım sizinle. SCP-73'ün kod adı diye söyleyeyim, Kabil. Bilirsiniz büyük ihtimalle hikayeyi. SCP-73 iki odalı bir dairede duruyor şu an 17. bölgede. Bütün eşyaları ve malzemeleri organik olmayan şeylerden yapılmak zorunda. Yani mesela tahta falan olamaz. Sadece plastik, işte demir falan filan onlardan olabilir <clears throat> diye bir şartımız var. SCP-73 bina içinde gezebilir, bölge içinde gezebilir. Hatta personelle beraber muhabbet edip yemek yiyebilir. Ama dışarıyla hiçbir bağlantı kuramaz. Başkasıyla, dışarıdan yabancı biriyle konuşamaz. Hiçbir şekilde yanında veya kendisine karşı şiddet uygulanmamalı. Birazdan nedenine geleceğiz. SCP-73 Orta Doğu'dan gelme ve 30'lu yaşlarında olan 1.85 boyunda 75 kilo bir arkadaş. Siyah saçı ve mavi gözleri var. Kolları, bacakları, omuriliği ve omuzları bilinmeyen bir metalden yapılma. Sanki böyle değiştirilmiş gibi. Ve arkadaş bunun farkında değil. Sadece söylersiniz, ha öyle bir fark ediyor, sonra takmaya devam ediyor. Ve neden bunlara sahip olduğunu, nasıl bunlara sahip olduğunu hatırlamadığını ve böyle doğduğunu iddia ediyor. Sümer İmparatorluğu'ndan gelme olduğunu iddia ediyor ve yüzünde, başında, alnında hatta bir sembol var. Sembolün ne olduğu hala bilinmiyor. Ve sembolle ilgili bir şey sorulduğu zaman sinirleniyor ve konuşmak istemiyor bu konuda. Normal bir insan gibi yemek yiyebiliyor. Ancak sadece et yiyebiliyor çünkü bitkilere dokunamıyormuş. SCP-73 kendisine Kabil adını vermiş. Kendini öyle çağırıyormuş. Ve çok kibar ve centilmence davranışlar sergiliyormuş. Ancak konuşan insanlar genelde sesinin mekanik olduğu ve soğuk olduğunu söylüyorlarmış. İnsanlara yardım etmeyi çok seviyor. Habire insanlarla kaynaşmayı seviyor. Tarih bilgisi çok geniş. Çok çok eski olayları da çok iyi hatırlayabiliyor. Yeni olaylardan da haberdar. Enteresan olan dünyadaki neredeyse bütün dilleri konuşabiliyor. Hatta yok olmuş dilleri bile konuşabiliyor. Mesela Latince falan konuşabiliyor. Aşırı iyi bir fotoğraf hafızası var. Karşısına bilmediği bir dilden bir sözlük konulmuş ve 1,5 dakika boyunca sayfalarını çevirmiş sadece. Ve sözlükteki bütün kelimeleri direkt öğrenmiş. Bütün IQ testlerinde de normal insanlardan daha yüksek sonuç almış. 20 metre içindeki bütün bitki hayatına karşı nedense nedeni bilinmiyor, bir öldürme şeyi var. Mesela atıyorum bir tarlaya girdiği zaman 20 metre etrafındaki her şey ölüyor direkt. O yüzden mesela bitki yiyemiyor. Temin de söylemiştim. Yürüdüğü topraklar direkt çöl toprağına dönüşüyor. İçindeki bütün yararlı besinler, maddeler kayboluyor. Ve mesela topraktan gelme veya ağaç ürünü, hayvan ürünü şeyler mesela deri olsun, tahta olsun falan dokunduğu gibi kuruyor, parçalanıyor.
Şimdi şöyle bir enteresanlık var. Asıl özelliğine gelelim. 73'e karşı yapılmış herhangi bir şey, zararlı bir şey, yapana geri dönüyor direkt. Yani mesela ona bir yumruk atıyorsunuz, size yumruk atılmış gibi hissediyorsunuz. Ve bu herhangi bir zararı da karşılıyor. Mesela adamlar kan almaya çalışmış, yani incelemek için. İğneyi batırdığını doktora batmış yine gibi. O yüzden hiçbir şekilde 73'ten böyle şeyler yapılamıyor. Ve enteresan olarak demişler ki eğer biz yapamıyorsak robotlar belki yapabilir. Bir robot yardımıyla yapmaya çalışmışlar. Robot kan almaya gitmiş ama iğneyi batıramamış. İğnenin acısını robotu kontrol eden adam hissetmiş. SCP-73 1900'lü bir yılda sansürlenmiş orası. New York Polis Departmanı tarafından birkaç tane çete üyesinin arasında bulmuş ve çete üyeleri ölüymüş tabii. SCP-073 bir çeteyle karşılaştığını ve onları sakinleştirmeye çalıştığını ancak çetenin onlara gidip saldırdığını söylemiş. Ve tabii biraz önce dediğim gibi SCP-73'e yapılan her şey saldırana geri döndüğü için bütün çete üyeleri ölmüş. Arkasından polis SCP'yi hapse atmış tabii cinayetten. İsmi de bilinmediği için John Doe demişler. Arkasından SCP Vakfı olaydan haberdar olunca incelemeye gitmişler ve SCP-73'ü kendilerine almışlar. Şimdi ek belgelere gelelim. Ek belgelerde SCP-73 SCP Vakfı'na şu şekilde yardım etmeye söz vermiş. SCP-73 ölemediği için ve çok iyi bir hafızası olduğu için çok önemli belgeler SCP-73'ün hafızasında saklanıyor. Yani mesela bir belgeyi SCP-73'e okutuyorlar. Çok önemli bir belge. Belgeyi yok ediyorlar, atıyorum, ya da saklıyorlar. Arkasından SCP-73 ihtiyaç olunan durumda o belgeyi tekrar edebiliyor. Başka bir ek belgemiz SCP-76'nın belgesi gösterildiği zaman SCP-73 zaten bu bilgileri bildiğini söylemiş ve daha çok bilgi vermiş. Ve arkasından şu bilgiyi vermiş. Eğer SCP-76 ile görüşmezsem herkes için daha iyi olur demiş. Şimdi şöyle bir şey var. SCP-73'ün üzerindeki metaller aslında berilyumdan yapılma bir bronz olduğu keşfedilmiş ve berilyumdan yapılma bronz birçok SCP'nin, birçok demeyeyim birkaç tane SCP'nin mesela 1216 veya 1427 gibi SCP'lerin üzerinde bulunan metal olduğu fark edilmiş. Ve bu metalin Orta Doğu'dan daha çok çıktığını fark etmişler. Bu yüzden bu berilyum bronzun kaynağını bulabilirlerse bu SCP'lerin de kaynağını bulabileceklerini düşünüyorlar. Ve hala bu berilyum bronzu bulmaya çalışıyorlar. Ancak Orta Doğu'da bir ülkede olduğu tahmin ediliyor. Evet arkadaşlar, SCP-73 için bugün size anlatabileceklerim bu kadar. En yakın zamanda SCP-76 ile ilgili bir videomuz da olacak. Ve arkasından büyük ihtimalle daha önce istediğiniz fakat benim bir şekilde okuyamadığım 1471 ile ilgili bir video yapmak istiyoruz. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Eleştirilerinizi ve önerilerinizi bekliyoruz. Ciddiye alıyoruz. O yüzden bütün yorumlarınız için teşekkür ederiz. İyi seyirler. Görüşmek üzere.